Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı setinden gelen yepyeni kamera arkası görüntüleri takdim ediyoruz. İşte arkadaşlar, sevilen oyuncularımız kamera arkası görüntüler paylaştı ve tabii ki ben de görür görmez hemen sizlerle paylaşmak istedim. Eğer siz de bir Sen Çal Kapımı hayranıysanız ve bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Gün içinde sizler için birbirinden güzel videolar paylaşacağım arkadaşlar. Bugün ikinci fragman da gelecektir. Tabii ki gelir gelmez ilk görüntüleri sizlerle paylaşacağım. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.